Acaba kentsel dönüşüm ile dairesini yenilemek isteyen şahıslara devlet desteği nelerdir? Bankalar kentsel dönüşüm kredisi veriyor mu? Evet, devlet desteği vardır. Bazı bankalarda kentsel dönüşüm kredisi vermektedir. Bankalar bizim gibi bu işe gönül vermiş firmalara özel faiz desteği uygulamaktadır. Devlet desteği iki seçeneklidir. İhtiyacı olan şahıslara ya kira yardımı yapılabilir veya bankalardan kentsel dönüşüm adı altında kredi alırlarsa faiz desteği seçeneği de tercih edilebilir. Kira yardımı bina yıkılmadan 5 aylık peşin olarak da alınabilmektedir. En fazla 18 ay kira yardımı olduğu için diğer 13 ay ancak aylık olarak alınabilir. Kira miktarı en fazla 600 TL'dir. Kira yardım tutarı yerin konumuna göre Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü'nce belirlenir. Kira yardımı alan kişiler faiz desteği alamaz. İkisinden birini tercih etmek zorundadır. Kira yardımı değil de konut kredisi yardımı tercih edin derseniz eke yapıya başvurunuzda size bizim bankalarca özel anlaşmamız gereği düşük faizli kentsel dönüşüm kredisi alıyoruz. Ayrıca bakanlık yasa gereği bu kredi faizinin yarısına yakını siz her ay bankaya yatırdığınız aylık kredi ödemesini takiben 15 gün içinde sizin banka hesabınıza yarıya yakın parayı kentsel dönüşüm faiz desteği adı altında hesabınıza yatırmaktadır. Bizim çalıştığımız bazı bankalar 2 yıl sadece faiz alma koşulu ile 120 aya kadar senelik bazlı %4 faiz oranı ile kredi vermektedir. Bu kredi sizler için kaçırılmayacak bir fırsattır.